Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar bölgeyi temizlemek için inişimizi gerçekleştiriyoruz, hem de altın tetikle. Burada One Man Squad'ız. Bakalım kaç kille çıkacağız buradan? Yaşayacak mıyız bu hayatı? Kardeşim bir dakika. Nereye? Bak. Allah. Vallahi onu indirmiş olabilirler arkadaşlar. Hazin bir son oldu galiba onun için bu durum. Selam. Ah. Bir dakika. Lan o ne öyle? Sen bayıl. Sen neredesin? Hop kardeşim. Zaten üzerinde imzam vardı arkadaşlar. Oh. Seni de alayım. Cansın. Bak yanıma geliyor. Kili sen al diyor ya.
Adam ya, adam ya.
Şimdi şunları topladık. Sende neler varmış? Ya biri de demiyor ya bu adamın çantası var mı yok mu? Kimse çanta almamış ki yanına ya. Benim kill gelmedi. Gelir mi bilmiyorum ama. Umarım gelir. Benim tepemde bir yerde galiba o da. Buralar çok tehlikeli. Şuradan şöyle killleri çekebilirsek süper olacak da. Ver kardeşim fulle. Ya baygın kardeş yarım saattir arkadaşlar ölmüyor ya. Buralarda ayak izi var. Bir dakika. Aa bak. Tamam. Şimdi içeride bir kardeşimiz var. Güdümlü istiyor arkadaşlar. Oh. Hop. Öyle bir şey yok. Bu açıdan güzel güzel karşılarız da. Ah. Aa takım arkadaşıymış. Aynı tak. O intikam almaya geliyordu. Olmadı. Bir sıkıntı çıktı arkadaşlar yolda. Oy, MP var sende. Neyse. Neyse neyse. Şu arkadan en son koşturan vardı. Belki bu tarafta takım arkadaşı vardır. Sen ne var bakayım? Güzel. Güzel toplamış silahları gelmiş.
Şuradan bakalım bir kill çekebilecek miyiz? Ya zombilere bak. Ah. Bak beni mi arıyorsun? Buradayım kardeşim. Hazırlıksız yakalandı. Bir dakika. Bir ses daha var ha. Güzel bomba. Ah be, güzel bombaydı ama. İçeride. Görmeye çalışıyor herhalde. Aha. Ah be. Kardeşim hayır hayır hayır, zıplamak yok. Bak zombi geldi ya. Kardeşim vallahi kusura bakma. La o ne? O zombi miydi ona doğru gelen? <laughs> Ah be kardeşim vurmam lazım. Bu belki de bana mı bana zıplıyordur ya. Aynen. Ah. Bir dakika kardeşim ya, dur bir dakika, yelek pert. Yeleğimiz problema. Bekle bir. Şöyle bir güdümlü servisi yapsak acaba. Bak. O da güdümlü atıyor ya. Şunu da atayım. Şöyle bir sis atayım. Vallahi bu canla oynayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu bir güdümlü daha atar bize. Çok dezavantajlıyız. Lan sıkmadı. Aa. Neyse. İntikam var kardeşim. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Demin beni öldürdüklerini zannediyorlardı. Ama öyle bir şey yok tabii kardeşim. Hemen olay yerine tekrar geleceğim ama buggy ile gidersem daha rahat ederim. Hem de güzel kill alabiliriz ezerek. Evet şöyle bir atla bakalım. Geliyorum kardeşim. Çok fena geliyorum bak. Şuradan bize kill çıkar mı ya, böyle gitmeye çalışanlar olur mu? Bu kısımda yok gibi. Red Zone'cum bir dakika. Almam gereken bir intikam var ondan sonra. Aa solda bak yeni birileri gelmiş olabilir sol tarafa. Ben şuradan bir intikam alıp geleceğim kardeşim. Az bir işim var, bekleyin. Nerede bu? Aha. Aha gördüm seni, gel gel. Gel kardeşim. Ne oldu da en son? Gel bakayım. Lan.
Yavaş lan.
Hadi bakayım. Lan az da tekrar ölüyorduk valla. Arkadaşlar. İyi atlarken ölmedim en azından ya. <laughs> Çok tekin yerler değil. Kendime bir bölge bulup canımı basmam lazım. Ah. Bak bak beni takip ediyor. Hop kardeşim. Öyle bir şey yok. Evet arkadaşlar şu an çok fena geri dönüş yaptık ha şu canla. İlla diyorsun ki canını basma ha.
Başka çıkan olursa artık ölürüm yani ha. Vallahi kendimi bırakırım artık. Sende kit var mı? Süpersin. Tamam. Canımızı hızlı basalım. UMP ile tarayan bu muydu bilmiyorum. Basamadım canım. Herhalde o da geldi. Fight'a dahil olmak istedi. Böyle. Tamamdır. Güzel. Güzel. Fight'a dahil olmak isteyen kardeşim kill verir gider bak. Uzi AUG slotu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Uzi AUG oynasak. Efsane değil mi? Biri yakın temasta efsane. Diğeri de orta mesafe ve uzak mesafelerde tepmiyor. Ah, 2 oldu. Bir dakika. Kardeşim ses ver. Halledelim. Bitirelim şu işi. Ah. Bekle kardeşim. O ne? Arkada botçuk mu? Aynen. Buradaki. Bu oyuncu. Normal oyuncu bu. Şurada mısın? O, lan nereye gitti ya? Şöyle bir güdümlü atsam. Oynayacağım valla. Şu an beni duymuyordur o. Neredesin? Allah Allah. Arkadaşlar yukarıda takılıyor. Kamure. En son öldürdüklerimin takım arkadaşı olabilir. Onlar da bu taraftaydı. Kardeşim, takım arkadaşım. Oo. Dedi ki hemen tanışırım dedi. Ama o çok sevmez kardeşim tanışmaları. Ayrılıklar hoşuna gider onun. Bu şekilde. Şimdi bunu bırak. Evet arkadaşlar sıra boss'a geldi. Boss da dayak yiyecek. Bize güzel bir silah vermesi lazım. Aha, bir dakika. Bir dakika. Kardeşim o nasıl ölmedin ya? Hop. Bak. Kili veriyorsun. Bak kili vermen lazım. Selam. Bak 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 bak. Ya bu habire bana AK ile saldıracak ha. Kardeşim o bir kez olur. Aynı kişi değil mi arkadaşlar? Burada ne çok Arap oldu ya. Bir sürü Arap oyuncu var ha. Neyse boss sıra sende kardeşim. Artık bitti herhalde. Burayı ele geçirdik ya. Güzel. Arkadaşlar temiz bir slotumuz oldu. Bununla win'e kadar gideriz biz ya. Kimse durduramaz. O ne öyle? Ha? Bir intikam daha söz konusuydu galiba ama olmaz kardeşim. Burada killleri ben alırım. Oo bak ateş eden hayatını kaybeder kardeşim. Bak sesi de aldım. Tamam bendesin. Bendesiniz. Oy. Var ya benden habersiz bunlar. İlkin seni alacağım.
Hadi koş. Ya adam sola koşacak diye önüne sprey atıyorum. Koşmuyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oo, gelin gelin. Şöyle güzelden hemen hızlıca sizi ben bir ezeyim. Hop. Hop. Ezilmedi. Bir dakika. Heh. Ya ama bizim yanımızdan arkadaşlar buggy'nin rüzgarı geçsin. Biz ölüyoruz ama. Hani saygıdan. Ah gördüm valla. Güdümlü yetişir mi ya? Şöyle atsam. Şöyle bir tane daha atsam. Hop. Bak bu güzeldi. Bu güzel gitti de. Kardeşim. Arkadaşlar bunlar benim takım arkadaşımı sevmiyor. Şöyle ben bir şuraya çıkayım hemen. Tamam. Benden hiç haberleri yok. Kardeşim bak öyle. Ya nasıl ya? Bak hala deniyor. Hala şansını deniyor. Helal olsun. Ah. Kardeşim büyük hata. Ah. Ne oluyor? Bunlar zıplıyor. Kardeşim. Bak yapmayın etmeyin. Bak yanarız ha. Bizi bitireceksin ya. Neyse ben burayı görmedim. Sesliyim kaçayım ben. Kardeşim takılın ben gidiyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görmedim. Siz de beni görmediniz. Topuk. Kardeş bir çıktık buradan. Mevzular bitmiyor. Ne oluyor yine bak. Hadi bakayım. Allah. Ay kardeşim Samet. Ama alacaktı. Vallahi kill alacaktı. Bir vuruş attım kardeşim bak. Ben almasam bombaya gideceksin yani. Nereden atıyor bunlar? Allah Allah. Gözükmüyor. Samet intikamını alacağım kardeş. Rahat ol. Allah. Samet ben de geliyorum seninle, bekle. Vallahi Samet'in yanına gidiyordum ha. Az kalmıştı. Allah'tan headshot attım. Bak bir geri çekildi. Benim buradan acil topuk yapmam lazım. Vurur mu acaba beni ya? DP de tehlikeli ha. O. Vay. Kardeşim bir kafanı çıkar ya. Neyse. Bu bir. Bu iki. Acil topuk. Bakmıyor. Kardeşim kendine iyi bak. Sonra görüşürüz. Tamam mı? Buradan izlesem.
Aa, alan geliyor. Gelmek zorunda. Dayak yiyecek. Samet izle Samet. Ah. Lan. Samet buraları izleme.
Tabii efendim.
Bir dakika. Kardeşim. Tamam ölsün ya. Adam bir sağ bir sol ya. Bir durmadı yerinde ya. Okey. Bir yer. Aa, gördüm. Gördüm. Bir daha var. Kardeşim alanda bekleyeceğim seni de. Gelmen lazım. Bak çünkü kilim az. Ya şu killer bana kalmalı. Altta bir yerde de. Ben şuradan çok net onu yakalarım diye düşünüyorum. Aa gördüm. Yapma be. O da beni gördü. Göstermeyecek galiba. Evet. Göstermeyecek gibi. Hain insan. Ah. Çıkar mı çıktı? Hadi. Evet alana ölüm mesajı yaklaşıyor arkadaşlar. Ah be. Vallahi alana gitti. 30 mermi ne ya? Benim adamdan mermi almam lazım valla. Çok sıkıntı. Şöyle kenar bir yer alırsak eve karşı en azından sağlam dururuz. Okey. Vallahi gelirlerse var ya çok fena olur. MG'm var. Aha alanda bende. Onlar da çıkmak zorunda. Şöyle buggy tekeri alayım ben. Bakayım. Tamam. Lan içeride zıplayan var. Şuraya geçeyim ben. Hop tam alandayım arkadaşlar. Efsane yerdeyim. Herhangi bir sıkıntı olursa bende o iş. Kardeşim zıplama. Allah. Lan. Hayır. Bir dakika. Şunu at. Ulan hain insan. Arkadaşlar. Adam solda AVM ile bekliyor bizi. Dayak yiyeceksin sen şimdi. Güdümler oraya kadar yetişmez ama bir yaklaşmak lazım. Çok fena yerde. Çok fena yerde o. Şöyle. Ah be. Ben dedi bir AVM olaydı iyiydi. Yok güdümlü yetişmiyor ya. Benim o adama yaklaşmam lazım arkadaşlar. MG'miz var. Tek avantajımız o. Uzaktan o bizi yıpratır.
Evet, evdekiler de çıkacak herhalde. Lan, hayır hayır hayır. Ay, yıkılıyorduk az daha. Bakta kalmanın sırası değil ya. Şu an bize birazcık avantaj lazım. Bu kardeşimiz sniper'ı tek atmak istiyor anlaşılan. Şöyle yetişir mi? Bakayım. Aha. Adam birini baydı sağdan. Güdümlü yetişmiyor ki ya. Şöyle bir tane daha şansımı deneyeyim. O güdümlüyü ölmen lazım. Yok. Ulan buradan oraya da sıçrayamam büyük ihtimal. Araçla daha iyi olur da. Ay, bir tanesi gitti. Bir alanı öldü. Bu da gitmeye çalışıyor. Rakipler yabancı galiba. Var ya. Şimdi gözü karartıp beni vurmasın bak. Şöyle bir. Allah. Allah. Lan dur. Oy, adam AVM MG arkadaşlar. Adam tehlike tehlike. Vallahi. Kardeşim. Yaklaşma, yakarım bak. Şunu basalım bir. Aha. Çocuk bize var ya fena bakıyor. Vursa vururdu bence ya. Ama inşallah yaklaşmaz. Çünkü bildirir bize. Allah. Kardeşim. Fulleyeceğim burayı galiba. Aha. Bak. Bende de MG var. Hadi. Evet arkadaşlar. Alan sonu çok hareketli olacak anlaşılan. Güzel molotof. Bayağı hareketli olacak. Adamın adı TV ile falan bitiyor herhalde. YouTuber falan galiba kardeşimiz. Ve maçı vermek istemiyor. O da video çıkaracak. Ay yapma yapma. Kardeşim. Ay çok kötü oldu şimdi ulan. Önümde rakip var, arkada bir kardeşimiz var. İzleyenler de vardır. Lewis'e de buradan selam olsun kardeşim. Çok sıkıntılı bölgedeydin. Yani ses vermesen iyiydi biliyor musun? Ayağa kalktın ya, orada beni bitirdin. Vurmasan vallahi sıkıntı olurdu. Ve bu kardeşimizle nasıl yapacağız bilmiyorum. Hiç göstermiyor. Kardeşim hadi bak. MG vs MG. Vallahi birazcık canını şöyle azaltırsam direkt uçacağım ona ya. AVM diyorsun. Bak güzel vurduk. Güzel vurduk. Şöyle. Kardeşim hiç canını basma, geldim. Geldim. Buyurun efendim. Hop.
Anca o şekilde gidebilirdim. Yani birazcık canını azaltmam gerekiyordu. Kardeşimiz de AVM ile bu işi bitirmek istiyordu. Ama istediği gibi olmadı. Winner winner chicken dinner. Evet, güzel. Şöyle bir hasar kontrolü yaptığımızda da arkadaşlar 3333 hasar. 21 kile güzel. Güzel bir hasar. Tam da tutturmuşum ha arkadaşlar. 3333 yani 34 bile yapmadım. Bilerek yaptım bunu yani. Bu şekilde olması gerekiyordu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atmışsınızdır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.